Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Taha. Bugün son oyuncuda oynuyorum Kitle Hunger Games. İlk videomuz. İşte tabii ki de tek çekmeyeceğim videoları yani. Hep bir dahaki bölümlerde gelecekler arkadaşlarım falan. İnşallah beğenirsiniz. Tek çekersem zaten bir anlamı kalmaz. Son oyuncuda oynuyorum. Alevli okçuyum. İlk videomuz galiba demiştim. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi şöyle bir çıkalım. Böyle şuradan yardır. Şurada bir chest olması lazım. Şuradan inelim. Aa, almışlar. Buralarda chest var mıdır ki? Hiç bakmadım. Kılıcı kıracağız ya. Chest yok buralarda. Şimdi yukarı çıkacağız. Keşke atlamasaydım.